Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru'yum.
Nasılsın Fatma Eylül?
Burada Türkiye'de ama bizde başka var.
Evet. Ne oynuyorsun sen?
Bebekçi.
Bebekçilik mi oynuyorsun? Funda senin bebeğin mi oluyor? Merhaba de Fundacığım.
Merhaba.
Nasılsın Funda? Ne yiyorsun Funda Eylül?
Hoş geldiniz.
Elma mı yiyorsun? Elma güzel mi? Sağlıklı mı? Bugün neyle oynadınız? Fatma, biraz sonra sen bize şey gösterir misin? Hani bir tane havlayan köpeğin var. Birazdan mı gösterirsin? Funda. Funda, Nilo'ya ne yaptın kızım? Nilo'ya ne yaptın anneciğim? Kaybettin mi? Uyuttun mu onu? Fatmacığım, bay bay yap. Biraz sonra köpeği göstereceksin arkada.
Baba, videonun devamını gelmek istiyorsa bir sürü like atacağız. Patlaması bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Zil tuşuna da basmayı. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz de Fundacığım.
Boğazım ağrıyor, haberiniz olsun.
Bay bay yap Fundacığım. Bay bay arkadaşlar de.